Değerli öğretim üyeleri, bu videomuzda sizleri iki bin yirmi yılından bu yana yürüttüğümüz bazı süreçler konusunda bilgilendirmek ve de bazı önemli noktaları hatırlatmak istiyoruz. Hatırlayacağımız gibi iki bin yirmi, iki bin yirmi iki ve de iki bin yirmi üç yıllarında kurumsal akreditasyon programına hazırlık kapsamında üniversitemizde toplu bir şekilde öz değerlendirme ve de akran değerlendirme raporları hazırlanmıştı. Yine bu süreçte geride bıraktığımız yıl içinde bir dış değerlendirme sürecinden geçerek iki yıllık bir koşullu akreditasyon almıştık. Önümüzdeki bir buçuk yıllık süre içinde tekrar bu değerlendirme sürecinin yaşanacağını bekliyoruz. Tabii ki bu değerlendirme süreci sağlanırken bir akreditasyon raporu hazırlandı ve de bu akreditasyon raporu kamuoyuyla Yükseköğretim Kalite Kurulu'nun internet sayfasında kurumsal akreditasyon bağlantısı üzerinden paylaşıldı. Bu raporda eksik olan bazı noktalarda iyileştirmeler yapabilmek amacıyla bu bilgilendirme sunumunu sizler için hazırladık. Sunum planımızda çift anadal programı, Yandal programı, alan dışı seçmeli ders konusu ve de program akreditasyonu konusunda sizleri bilgilendirmeyi planlıyoruz. Çift anadal programı, öğrencinin ilk yerleştiği yani kayıtlı olduğu programa anadal programı adını veriyoruz. İkinci kayıt olduğu programa ise ikinci anadal adını veriyoruz. Tabii ki fakültemiz içindeki bölümlerin birbirlerine yakınlığı nedeniyle çift anadal programının fakültemiz içinde daha hızlı bir şekilde sağlanabileceğini görebiliyoruz. Yandal programımızı iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört güz dönemi başından itibaren uygulamaya koymuştuk. Şu anda öğrencilerin başvurularına açıktır. Çift anadal programına baktığımızda kendi alanında başarılı bir lisans öğrencisi lisans veya ön lisans programında bir ikinci diploma alabilme şansına sahip. Benzer bir şekilde kendi anadalında başarılı bir ön lisans öğrencisi ön lisans programında ikinci diploma alabilme şansına sahip. Burada başarılı öğrenciden kastettiğimiz üniversitemiz yönergesi ve de çift anadalla ilgili, e, mevzuat çerçevesinde genel not ortalamasının yetmiş olması, ilk yüzde yirmide olması veya yetmiş not ortalaması ve yerleştiği yıldaki puan türü yüksekse bu koşulları sağlaması olarak görülebilir. Bu konuda Öğrenci İşleri Daire Başkanlığı'nın sayfasında çift anadal, yandal bağlantısından ilgili mevzuata ulaşabilirsiniz.
Çift Anadal programının açılması sürecinden bahsedecek olursak, her iki bölüm başkanı bir araya gelir ve müfredatı belirler. Programın yürütüleceği bölümün önerisi, fakülte, yüksekokul kurulunun teklifi ve üniversite senatosunun onayı ile program açılır. Tabii ki bu süreçte üniversitemiz Kalite Eğitim Alt Komisyonu tarafından talep edilecek düzenlemeler olursa bu düzenlemelerin yapılarak tekrar aynı sürecin işletilmesi gerekir. Derslerin sisteme tanımlanması, Ü B Y S tanımlanması ve de diğer kayıtlar Öğrenci İşleri Daire Başkanlığı tarafından yapılmaktadır. Öğrencinin alacağı dersler ve müfredat nasıl belirlenmektedir? Çift Anadal programı uygulanacak bölümler arasında her iki bölümdeki ortak eşdeğer dersler belirlenir. Eşdeğer dersler muaf tutulduktan sonra ikinci anadaldaki öğrencinin alacağı dersler belirlenir. Ortak eşdeğer diğer adıyla derslerin ve de alınacak ders toplamının iki yüz kırk A K T S olması gerekir. Eğer bu bir ön lisans programı içinse yüz yirmi A K T S olması gerekir. Bildiğimiz gibi her dönem öğrenciler toplam otuz A K T S ders alabilir. Başvuruya ilişkin koşullar ve tarihler çift anadal programını açan bölüm tarafından ilan edilir ve de ilgili birimin internet sayfasında yayınlanır. Çift anadal programı müfredatı belirlenirken ortak dersler ve de öğrencinin alabileceği intibak dersleri belirlenir. Öğrenci de buna göre kaydını internet üzerinden bir danışman eşliğinde yapabilir. Çift anadalda azami öğrenim sürelerine baktığımızda ön lisans programlarının azami dört yılda, lisans programlarının azami yedi yılda, hazırlık sınıfının dahil edilmediğini hatırlatalım. beş yıl olan lisans programlarında azami sekiz yılda, altı yıl olan lisans programlarında azami dokuz yılda tamamlanması söz konusudur. Genel esaslara baktığımızda öğrenci çift anadal programına en erken üçüncü yarı yılda, en geç beşinci yarı yılda başvuru yapabilir. Ön lisansta ise en erken ikinci yarı yıl, en geç üçüncü yarı yılda başvuru yapabilir. Yetenek sınavı ile öğrenci alan diploma programlarında öğrencinin yetenek sınavında başarılı olması gerekir. Öğrenci her dönem en fazla otuz A K T S ders alabilir. Öğrencinin genel not ortalaması bir defaya mahsus olmak üzere altmış beşe düşebilir. İkinci kez yetmişin altına düşerse ikinci anadal programından kaydı silinir. Çift anadal programında iki yarı yıl üst üste ders almayan öğrencinin ikinci anadal diploma programından kaydı silinir. Öğrenci aynı anda birden fazla ikinci anadal programına kayıt yaptıramaz.
Kontenjanların belirlenmesine baktığımızda kontenjanlar dönem başlamadan bir ay önce ilgili birimlerden geçirilerek kurullardan senato tarafından onaylanır ve ilgili birimin internet sayfasında yayınlanır. Hukuk, tıp, sağlık, mühendislik dışındaki programlarda Yükseköğretim Kurumları sınavı kontenjanının en az yüzde yirmisi belirlenir. Örneğin kontenjan seksen öğrenci ise on altı öğrencilik bir kontenjan belirlenebilir. Y K S başarı sıralaması şartı konulabilir. Çift anadal programı niçin önemli? İki farklı meslek, disiplinler arası iki farklı alanda uzmanlık ve her ikisini harmanlama, daha fazla iş imkanı ve iş dünyasında rekabet üstünlüğü, kendini çok yönlü geliştirme imkanı olarak bunları söyleyebiliriz. Farklı üniversite kontenjanlarını incelediğimizde Batı Karadeniz Üniversiteleri Birliği'nden örnek iki üniversite verebiliriz. Bunlardan birisi Sakarya Üniversitesi, diğeri Bartın Üniversitesi. İlgili kurumların internet sayfasına tıkladığımızda örneğin Sakarya Üniversitesi İktisat Bölümünün Ekonometri Bölümü, Maliye Bölümü, Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkileri Bölümü, Uluslararası Ticaret ve Finansman Bölümü, Uluslararası İlişkiler Bölümü, Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi Bölümü ile çift anadal uyguladığını görüyoruz ve de her bir bölüm için ayrı bir kontenjan belirlediğini görüyoruz. Burada ilgili kurumun sayfasını incelediğimizde, detay bağlantısını tıkladığımızda ortak dersler ve de diğer programdan gelen öğrencinin alacağı fark derslerinin, intibak derslerinin belirlendiğini görebiliyoruz. Tabii burada müfredatın düzenlemesi ilgili bölüm başkanlıkları ya da oluşturulacak bir komisyon üzerinden belirlenebilir. Burada hızlı bir şekilde davranabilmemiz mümkün. Fakültemiz bölümlerinin müfredatlarının birbirine benzer olması nedeniyle. Bartın Üniversitesi'nde ise bu süreçte yine ön lisans programlarından da çift anadal programı açıldığını görebiliyoruz farklı bir uygulama olarak. Geçen yılki mezun anketlerimize yansıyan gelişmeye açık yönlerimizden birisi çift anadal programlarımızın eksikliğiydi. Aslında Ü B Y S'nin bu düzenlemeye izin vermesi ve de esnek bir yazılım olması, yine e, bu konuda bir bölüm seçmeli ders havuzu, fakülte seçmeli ders havuzu ve de rektörlük seçmeli ders havuzu ya da üniversite ortak seçmeli ders havuzu belirlenmesini imkan tanıması bir fırsat olabilir.
Şu anda devam eden bir anketle de, memnuniyet anketiyle de öğrencilere bu soru soruldu. Ee, birimlere yetki verildiğinde bunları sizlerle paylaşacağız. Öğrencilerin genelde çift anadal ve yandal programlarının azlığından şikayetçi olduğunu görebiliyoruz. Tabii burada pandemi ve de sonrasındaki süreçte bu uygulamaların hızlı bir şekilde farklı bir aşamaya geldiğini görüyoruz. Yandal programı ile ilgili hatırlayacak olursanız fakültemizin ve de üniversitemizin farklı bölümleri arasında bir yandal programı hazırlamıştık. Ve de iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört güz döneminden itibaren bu programı uygulamaya başladık. Ee, diğer üniversitelerde çift anadal programı örnekleri var. Kurumsal akreditasyon raporumuzda bu gelişmeye açık bir yön olarak belirtilmiş. Dolayısıyla burada bir iyileştirme, e, yapabilmemiz mümkün, e, üniversite adına. Benzer bölümlerde çift anadal programı açabiliriz. Bölüm başkanları ile bir ön görüşme yaparak komisyonlar üzerinden bu süreci yürütebiliriz. Yine alan dışı seçmeli dersleri de bu konuda görüşebiliriz. Ee, geçtiğimiz yılki anketimize baktığımızda yandal programının eksikliği belirtilmişti. Biz burada bir iyileştirmeyi aslında yaptık. Çift anadal programı ve de değişim programlarına yönelik ilginin artmasını burada vurgulayabiliriz. Yine Erasmus kapsamında ikili işbirliği anlaşmalarının artırılması konusunda da sizlerin katkılarını bekleyebiliriz. Ee, devam eden, e, ankette de yine, e, bu alanda yandal, e, ve de çift anadal konusunda üniversite genelinde bir, e, gelişmeye açık yön olarak belirleneceğini ön bilgi amacıyla sizlerle paylaşabiliriz. Şu andaki geçici anket sonuçlarına göre. Yandal programımızı biz yürürlüğe koymuştuk. Sadece lisans programlarında açılır. Ön lisans programlarında yandal açılamaz. Bu sertifik, yandalda bir sertifika öğrenciye veriyoruz. Çift anadalda ise ikinci bir diploma veriyoruz. Sertifikaya hak kazanabilmek için öğrenci en az otuz A K T S ders almalı. Kontenjan, Y K S kontenjanının en az yüzde onu olmalı. Öğrencinin not ortalaması yüz üzerinden en az altmış beş olmalı. Anadal'dan mezun olmasa dahi yan daldan otuz A K T S'yi tamamladığı takdirde öğrenci sertifikasını alabilir. Yan dal programının önemine baktığımızda, istihdam açısından düşündüğümüzde öğrenci kendi bölümüyle ilişkili diğer bölümlerden ders alarak iş hayatında bir rekabet üstünlüğü kazanabilir. Örneğin iktisat veya işletme bölümündeki bir öğrenci yazılıma ilgi duyuyorsa ilgili koşulları sağlamasıyla birlikte bir sertifika alabilir.
Ya da sosyal, sportif ve kültürel manada düşünülürse daha önce ilgi duyduğu bir alanda eğitim alma imkanı elde edebilir. Örneğin İ B F'de okuyan bir öğrencinin resme ilgi duyması nedeniyle ilgili alandan farklı dersleri alabilmesi mümkün olabilir. Her iki durumda da öğrencinin farklı alanlardaki yetkinliğini artırmaya yönelik olumlu bir katkının olabileceğini görebiliriz. Alan dışı seçmeli derste yine bir diğer konu. Öğrencinin farklı fakülte ve bölümlerden alabileceği kendi meslek alanı dışındaki dersleri biz alan dışı seçmeli dersler ya da üniversitemizdeki adıyla rektörlük seçmeli e, dersleri olarak görüyoruz. Öğrencilerin yetkinlikleri farklı olduğu için alan dışı seçmeli dersi açan fakülte öğrencileri o dersi alamaz. Ü B Y S'de bu konuda gerekli düzenlemeler yapılabilir. Buna imkan tanıyan bir yazılım olduğunu görüyoruz. Açılacak derslerin içerik olarak özel bir alanın derinlemesine öğretimi yerine disiplinler arası çalışmalara uygun ve öğrencilerin ortak ilgi alanlarından oluşması beklenebilir. Yine alan dışı seçmeli derste topluma hizmet uygulamaları, kültür ve sanat aktiviteleri, spor ve sağlık aktiviteleri, çevre duyarlılığını geliştirme, bilimi yaygınlaştırma, tarih kültürünü geliştirme, iletişim becerileri, yabancı dil becerileri gibi kazanımlara yönelik olmalıdır. Bunu da söyleyebiliriz. Alan dışı seçmeli ders örneklerine baktığımızda farklı üniversite örneklerini görebiliyoruz. Örneğin Gazi Üniversitesi örneğini burada sizlerle beraber bir inceleyelim. Ortak ve seçmeli dersler birimi oluşturulmuş Gazi Üniversitesi'nde. Eğitim dili Türkçe olan e, programlarda alan dışı seçmeli derslerin tanımlama formları e, burada mevcut. Öğrenciler üniversite genelinde belirlenen ortak bir günde farklı bir fakülte ya da bölümden bu derslerden birini alabilir. Öğrencilere bu konuda bir imkan tanınabilir. Bu da gelişmeye açık yönlerimizden birisi olarak tespit edilmiş. Dolayısıyla bu alandaki sağlayacağımız bir düzenlemede olumlu bir yönde katkı sağlayabilir. Farklı üniversitelerde de bunun örneklerini görebilmemiz mümkün. Önemli konulardan birisi iki bin yirmi yılından bu yana aslında bir şekilde buna hazırlandığımız akreditasyon konusu. Program akreditasyonu bir akreditasyon kuruluşu tarafından akademik ve alana özgü standartların program tarafından karşılanıp karşılanmadığını ölçen değerlendirme sürecidir. Burada farklı programlar için bu süreçlerin takip edildiğini görebiliyoruz.
Ee, örneğin sosyal bilimler alanı için Sosyal, Beşeri ve Temel Bilimler Akreditasyon ve Reyting Derneği Türkiye'de bu uygulamaları gerçekleştiriyor. Bizler de bir süredir e, iki bin yirmi iki yılındaki öz değerlendirme sürecinden bu yana bu alandaki eksikliklerimizi tespit etmeye çalışıyoruz. Tabii bu süreçte de yapılması gereken oldukça fazla şey var. Dolayısıyla yorucu bir süreç olacak ama sonuca ulaştığımız takdirde de önemli bir katkı sağlayacağını görebiliriz. Burada öğrencilerin ilgi duyacağı önemli alanlardan birisi olabilir. Bunu da söyleyelim. Dolayısıyla şu anda sağlık bilimleri alanında devam eden sürecin biz de sosyal bilimler tarafında devam edebiliriz. Hedeflerimizden birisi bu. YÖK lisans atlasını farklı üniversiteler ve de farklı programlar için inceleyebiliyoruz. Ya da yükseköğretim kurumları sınavında tercih aşamasındaki kontenjanlarda program akreditasyonları belirtilebiliyor. Bu da e, önemli bir katkı sağlayabilir. Biz yine YÖK lisans atlasından bölümümüzle ilgili ayrıntılı bilgilere ulaşabiliyoruz. Akredite programların önemine baktığımızda öncelikle bir lisans programının akredite olmuşsa eğitim kalitesinin belirli bir düzeyde olduğunun yetkili kurumlarca kabul edildiğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla öğrenci tercihlerinde ön plana çıkma, daha nitelikli öğrenciler için bir çekim merkezi olma, diplomaların dünya çapında geçerliliğini sağlama, akreditasyona sahip programların kamuoyunun güvenini kazanması, mezunların akademik bilgisine güvenilmesi, yine bununla bağlantılı olarak da üniversitenin tam akreditasyonu için bir katkı sağlaması, önemli olması söz konusu olabilir. Bunlar akredite programların oldukça önemli süreçler olduğunu bize gösteriyor ve de şu anda sürecin bu noktaya doğru evrildiğini görebiliyoruz. Üniversitemiz çift anadal yönergesi ve de Yandal yönergesi Öğrenci İşleri Daire Başkanlığı'nın sayfasından ulaşılabilir. Yine bizler bu konuda daha önce hazırladığımız bir bilgilendirme videosunu YouTube üzerinde öğrencilerimizle paylaşarak e-posta ve de diğer platformlarda bilgi amacıyla sunmuştuk. Geçtiğimiz yıllarda bu sunum devam etmektedir. Ee, Öğrenci İşleri Daire Başkanlığı'nın sayfasında çift Anadal, Yandal bağlantısından bu sürece ulaşabiliriz.
Ve de e, burada ilgili mevzuatı görebiliriz ve de hangi birimler arasında çift anadal, Yandal programı olduğunu görebiliriz. Burada özellikle bölüm seçmeli ders havuzu, fakülte seçmeli ders havuzu, hangi dersleri fakülte seçmeli ders havuzuna vereceğimiz ve de rektörlük seçmeli ders havuzuna verebileceğimiz dersleri belirleyebiliriz. En az bir ya da iki seçmeli dersi öğrencilerin istekleri halinde üniversite seçmeli ders havuzundan, rektörlük seçmeli ders havuzundan almalarını sağlayabiliriz. Tabii bu konuda şu anda bir başlangıç aşamasındayız ama geçmişten bu yana üzerinde düşündüğümüz müfredat değişikliğini sağlarken yazılımın da artık buna izin vermesiyle birlikte geleceğe yönelik bu programı belirleyebiliriz ve de zorunlu dersleri belirledikten sonra seçmeli derslerin eklenmesi ve de çıkarılmasıyla ya da güncellenmesiyle birlikte gelecek yıllarda temel bir müfredatın takip edilmesini sağlayabiliriz. Böylece değişiklikleri daha hızlı takip edebiliriz. Olası bir müfredat değişikliği izleyen yılda yeni kayıtlanacak öğrencilere uygulanacağından burada kapsamlı bir geçiş dönemi olması söz konusu olacaktır. Yine e, belirli bir e, süredir, iki yıldır sizlere Nisan aylarında yazdığımız bir yazı var. E, ders izlencelerinin güncellenmesi, gözden geçirilmesi ile ilgili biz bölüm olarak burada bazı güncellemeleri yaptık ve de sürekli takip ediyoruz. Ee, yine lisans programımızda, lisansüstü programlarımızda bu bilgileri öğrencilerimizle paylaşabiliyoruz. Öğrenci İşleri Daire Başkanlığı sayfasında yer alan eğitim kataloğu bağlantısından e, öğrencilerimiz bu kataloğa ulaşabiliyorlar ve de buradan ilgili programı, e, fakülteyi ya da enstitüyü seçerek e, programın tanımı, çıktıları ve de öğretim planı ile ilgili bilgilere ulaşabiliyorlar. Biz de burada zaman zaman kaynaklarımızı güncelleyebiliriz ve de öğrencilerimize daha önce fotokopi yoluyla dağıttığımız bu bilgileri güncelleyerek bu sayfadan ulaşmalarını sağlayabiliriz. Burada herhangi bir dersi tıkladığımızda öğrencinin dersle ilgili e, dersin içeriği, amacı, haftalık konu dağılımı, dersle ilgili kaynakları ulaşabileceğini görebiliriz. Dolayısıyla bu da kırtasiye masraflarını azaltacak uygulamalar arasındadır. Tabii ki buradaki bilgilerin, kaynakların güncelliği ve de zaman içinde yaptığımız güncellemelerin, iyileştirmelerin buraya yansıması bizler için önemli süreçlerden birisidir. Hem e, tam akreditasyonun sağlanması hem de gelecek program revizyonlarında bu bilgilerin hızlı bir şekilde transfer edilebilmesini sağlayacaktır. Dolayısıyla belirli aralıklarda burayı takip etmemizde fayda var. E, bu bilgilendirme videosunu dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sizlerle bu ön hazırlıkları yaptıktan sonra, bir ihtiyaç analizi de yaptıktan sonra paydaşlarımızla birlikte ön e, bulguları paylaşacağız ve de sizlerin de katkılarıyla birlikte bu alandaki çalışmalarımızı bizler hızlandırmak istiyoruz. Sürece katkılarınız için tekrar teşekkür ediyoruz. Sorularınız, katkılarınız olursa her zaman bize iletebilirsiniz. Daha sonra düzenleyeceğimiz toplantılarda bunlar üzerinde de bir e, konuşma yapmak amacıyla, bir ön bilgi amacıyla bu kayıt yapılmıştır. Hepinize sağlıklı günler diliyoruz.